Hocam biraz farklı bir soru ama yine deprem bölgesi diye soracağım. Ciltlerde özellikle fazlaca kuruma, sıkıntı yaşadığını belirtiyor takipçimiz.
Sıcak su içsinler. Sıcak su. Günde en az 1 ila 2 litre hani suyu ısıtarak böyle çay suyu kıvamında içilirse o kuruluğun geçmesine yardımcı olur. Yani şu anda verilebileceğim en pratik şey bu. Yani sıcak su bol bol içilmesini öneririm.
Hocam Ramazan da geliyor aslında. Biz her Ramazan öncesi sizde bir sıcak suyun üstünden geçiyoruz yine ama çok kısa bir hatırlatsak mı onda?
Evet. Evet, biz Ramazan'da sıcak su öneriyoruz. Şeyde de hatta şu an oruç tutanlar için de yine aynı şekilde tavsiye edeceğim.
Tabii.
Arkadaşlar sıcak su daha çok susuzluk yapmaz. Tam aksine aslında çok soğuk su susuzluk yapar. Niye? Soğuk su içiyorsunuz ya vücut ısınız düşüyor, tamam mı? Tekrar şey yaptı, normale geldi, böyle ısındı ısındı, susuzluğu hissetti. O zaman hemen tekrar canınız su ister. Ama sıcak suda daha çok hani ısı değişimi çok olmadığından dolayı sadece daha fazla sıcaklık hissetmiş oluyoruz. Ve sıcak su şunu sağlıyor. Elastikiyeti, damarların elastikiyetini arttırıyor. Damarlardan ve gözenekler de açıldığı için bütün vücut suya doyuyor. Hani gözeneklerin içerisine tamamen su girmiş oluyor. Ama soğuk su içildiğinde o su tam emilemeyip atılabiliyor. Hatta bazen mesela kişi su içiyor, hemen idrara çıkma isteği oluyor. Ama biz mesela sıcak su içirdiğimiz kişilerde görüyoruz. Öyle bir şikayeti olan kişide sıcak su içmeye başladıktan sonra o sürecin kalktığını görüyoruz. O yüzden bakın deneyin iftarda ve sahurda sıcak su içmeyi deneyin. Hatta iftarı sıcak suyla açın. Açın bakın bakalım, sonra bana söyleyin nasıl olduğunu. Bizim bir tane yine böyle danışanımız vardı. Hatta İngiltere'de yaşıyordu. Şey yapıyordu. İşi şeydi. Şu döner işi olur ya, direkt ateşle şey yapıyor. Ve çok etkileniyordu Ramazan'da. Bana öyle söylemişti. Sonra bir sıcak su işte tavsiye etmiştim. Bana dedi, sana o kadar çok dua ediyorum ki dedi şu sıcak su yüzünden. Artık o şeyi hissetmiyorum. O susuzluk yangısını hissetmiyorum kendimde demişti yani. O kadar etkili yani. Sıcak suya bir alışın bakalım. İnanılmaz faydasını görürsünüz Allah'ın izniyle.
Vallahi en başta şahidi ben olarak bundan yıllar önce Fidan Hanım sıcak su iç farkı göreceksin dediğinde cahilliğime veriyorum bir gülmüştüm. Ama ilk Ramazan denedim. Bir demevi olarak bir su ihtiyacını inanılmaz hisseden biri olarak, yani Allah nazardan saklasın, mükemmel bir Ramazan geçirdim o bir ayımı. Her gün size <laughs> dua ederek geçirdim. O yüzden sıcak su gerçekten çok farklı bir süreç.
Yani şöyle bir de mesela Ramazan'da hani iftarda böyle soğuk su içiyor kişi ama yemeğin içerisinde kesmiyor. Yemeğin içerisinde de içiyor sürekli. Bu hem o karında şişkinlik böyle bir çöküyor kişi yani o iftarda ama sıcak suyla açtığı zaman ve yemeğin arasında da sıcak su içtiği zaman o kadar böyle rahat bir şey oluyor ki hiç o sindirim problemlerini yaşamıyor, rahat bir şekilde geçiriyor. O nedenle çok tavsiye ederim. Hele de yani şu an dediğim gibi hani 3 ayların içerisindeyiz. 3 ayların içerisinde oruç tutan herkes Allah kabul etsin. Dua etmeyi unutmayın. Hem depremzedelerimize hem bizlere. Bu dönemde hani bir denesinler. Bana da yazsınlar DM'den, özelden ya da asistanatlarımıza yazsınlar. Farkı bize söylesinler.